Herkese iyi günler, herkese kolay gelsin arkadaşlar. Ramazan ayıyla birlikte herkese tekrar şöyle bir hayvancılık modelini gösterelim. İlkbahar geldi. Havalar ısınmaya başladı. Hayvanlar artık merayı daha çok seviyor, daha çok istiyor. Stresten uzak. <clears throat> Şimdi mera hayvancılığında süt inekçiliğin için beslenmeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Biz merada yapıyoruz. Mera imkanımız var fakat ben bu hayvandan 20 kilo 25 kilo süt almak istiyorum, 30 kilo süt almak istiyorum diyenler var. Bunlar için bir önerilerde bulunacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle geçenki çektiğimiz yaylanın zirvesindeki videoda orada Murat abi söylüyor zaten, diyor ki benim Holstein ineklerimden 25 aldığımda oluyor. Olur mu? Olur ama şimdi hayvanın genetik yapısı, cinsi, yedirdiğin her şey önemli burada. Burası biraz taşlık arazi. Diğer yaylanın zirvesine göre biraz daha taşlık arazi olduğu için buradaki hayvanları biz biraz daha etçi ırk olarak melezleyip düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi zaten genellikle mondofon, şarole var, simental var birkaç tane. Biz bunlardan düşünüyoruz. Şimdi bunlara baktığınız zaman arkadaşlar, hayvanlara baktığınız zaman buradan mesela meradan bitti, gidiyorsunuz eve. Ya biz bu hayvanlara ne yedirelim? Bu hayvanlara yedirmeniz gereken özellikle ve özellikle varsa reygras otu da kullanın. Yonca slash reygras otu. Diyelim ki reygras otunuz yok.